Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Civcivlerimizi gösteremedik çünkü unutmuşuz. Ee, şimdi ağlayan kayalara geldik arkadaşlar.
Unutmuşuz. Bekle. Burası da mı ağlıyor?
Ağlayan
Bu kayalar da mı ağlıyor? Bu kayalar çok güzelmiş.
yok yani ağlıyor, ağlıyor derken dalgalar böyle vuruyor. Vurduktan sonra böyle yaş akıyor.
Evet, o şekilde ağlıyor değil mi?
Şimdi daha derine gidiyoruz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Aa, şurada bir su var.
Oo, buralar tehlikeli.
Arkadaşlar.
Gel, elini ver. Oo, çok güzel.
Arkadaşlar annem annem buraya gitmiş, tamam mı?
Çok güzel. Hı hı.
Ee, burada saatimi dü- düşürmüştük galiba.
Ay aşkım, onu da mı hatırlıyorsun? Bir tanemsin sen. Babanızı takip edin.
Baba!
Buralar çok güzel.
Bu arada babam, babam burada, video çekiyoruz baba. Merhaba de.
Kanalımıza hoş geldin. <laughs> Gel.
Anne bu yanlış taraftan gidiyoruz.
Çıkmaz sokak mı? Eyvah. Çok güzel değil mi burası? Anneanneyi de çektik kanalımızda. Anne gizemli. Gel. Beğendin mi burayı?
Hey arkadaşlar.
Burası Sahilköy.
Arkadaşlar merhaba bakın.
Dur Nil, dur Nil, Nil. Koşulmaz oralardan. Oy, buralar çok güzel.
Baba ben kendime dikkat.
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Anne gel. Arkadaşlar gelin siz.